Selam herkese, ben Özgür. Bugün gerçekten de enteresan bir ekipman incelemesiyle karşınızdayım. Xbox şu sıralar kontrolcülerle ilgili çok fazla video atmaya başladım, farkındayım. Bu sefer de yine kontrolcüyle alakalı enteresan bir olay. Şimdi Xbox kontrolcüleri biliyorsunuz pille çalışıyorlar ve pille çalışması açıkçası benim için sorun ve o kadar para vermemize rağmen kontrolcünün atıyorum üç bin liralık bir fiyatı var ama işte bin beş yüz liralık kontrolcülerin sunduğu özelliklerin, önemli özelliklerin bazılarını sunamıyorlar. Bu DualSense için de kısmen geçerli ama Xbox kontrolcüsü için daha da geçerli. E bu durumda ister istemez o kadar para verdikten sonra insanın canını sıkıyor tabii ki. Ve bu elimde görmüş olduğunuz ürün de bu pil de dahil olmak üzere birçok sorunu çözüyor Xbox kontrolcüsü için. Detaylıca anlatacağım ama kısaca anlatmış olayım burada. Bu aparatı Xbox kontrolcüsüne bağlıyorsunuz. Hem buradaki tuşlarla makro tuşlar kazandırmış oluyor. Jiroskop desteği kazandırmış oluyor. Hem de pilleri çıkartıp direkt buradaki batarya üzerinden kontrolcüyü kullanabiliyorsunuz. Yani pillerden kurtulup artık şarj edilebilir bir kontrolcünüz oluyor. Her zaman olduğu gibi Wraith'in sitesinde bu ürün dahil olmak üzere tüm ürünlerde geçerli Z G R kupon koduyla bu ürünü satın alabilirsiniz. Z G R elli kupon kodunu bu ürüne denerseniz daha fazla bir indirim yakalarsınız. Onu da söyleyeyim ama diğer daha pahalı ürünlerde Z G R kupon kodu daha mantıklı. Dilerseniz hemen incelemeye geçelim. Bakalım nasıl bir artısı varmış. Şimdi Xbox kolunun sorunlarından başlayalım. Hemen burada kontrolcü duruyor. Açıkçası evet, birçok kontrolcüye sahibim. Zaten bununla ilgili genel bir tier list videosu da yapmayı planlıyorum. Birçok kontrolcü elimde var. Ve Xbox kontrolcüsü gerçekten rahatlık anlamında güzel, özel bir kontrolcü. Ama bu pil olayı benim çok canımı sıkıyor. Bunu sevenler var biliyorum evet, ama ben kesinlikle bundan hoşlanmıyorum. Çünkü burada iki tane pil olması artık iki bin yirmi beş yılında sanki biraz eski bir teknolojiymiş gibi hissettirmiyor değil. Şimdi pil olmasının bir ağırlık tarafından bir sıkıntısı var ama aşağı yukarı bataryalar da bu ağırlıklarda olduğu için çok da bir dert değil açıkçası o. Ama buradaki sorun şu, sürekli pil satın almanız gerekiyor. Ya da pil satın almayacaksanız işte pil şarj etmek için bir aparat, bir de şarj edilebilir pil almanız gerekiyor. Şarj edilebilen piller de maalesef hı-, ömürleri çok hızlı bitiyorlar. Bataryalara göre çok daha hızlı bitiyor onların ömrü. Ya da işte orada çok ekstra kaliteli alacaksınız ve gerçekten de bir kontrolcü kadar da para vermiş olacaksınız. E bu bir sıkıntı. Diğer tarafta sadece içinden bir e, kablo çıkıyor ve kabloyla şarj edebiliyorsunuz. Yani çok uzun zamandır çok fazla kontrolcü kullandım ve bu kontrolcülerin bataryasının açıkçası bir telefon kadar hızlı bitmediğini söylemem lazım. Yani aşağı yukarı beş sene kadar aynı kontrolcüyü kullandım PlayStation dörtte ve gerçekten hani bunun ömrü azaldı, bu lanet olsun çöpe at diyebileceğim bir seviye kesinlikle gelmedi. Dediğim gibi tek bir kontrolcüyle devam ettim beş yıl boyunca. Bu yüzden hani hızlı bir şekilde bataryanın ömrü bitiyor da çöpe atıyoruz durumu açıkçası çok da öyle mantıklı bir durum değil. Hani yıllardır kontrolcü kullanıyorum ve o yüzden de hani durumun ne olduğunu farkındayım. O yüzden pil durumu açıkçası beni çok rahatsız ediyor. Bir diğer konuda burada DualSense de aslında ucundan biraz daha giriyor ama ucundan, çünkü DualSense'in çok farklı özellikleri var. Xbox kontrolcüsü maalesef o özelliklerin birçoğuna sahip değil. Mesela ne bunlardan birisi?
Drift sorununa kaynaklı Hall effect'li tuşlar olmadığı için drift sorununa kaynaklı tuşlar çöp olabiliyor. Maalesef bu cihaz bunu çözemiyor. Bu da devam ediyor. Bu durum e, PlayStation kontrolcüsünde de var ama çözebildiği bazı sıkıntılar var. Yaklaşık üç bin liraya satılan kontrolcüler bunlar. Aslında butik markaların, işte birçok video attım zaten, Fantech olsun, Big Big One olsun, bu tarz markaların üç bin liraya sattığı kontrolcüler profesyonel seviyedeler. Hall effect özelliği var, makro tuşları var, uygulamadan atama yapabiliyorsunuz, özelleştirebiliyorsunuz. Ama üç bin lira buna verdiğiniz zaman herhangi bir özelliğe sahip olamıyorsunuz. Mesela makro tuşları yok. Artık makro tuşlar bin liralık kontrolcülerde bile bulunmaya başladı. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Bunun dışında jiroskop desteği yok. Jiroskop desteği ne derseniz işte böyle sağ sol yaptığınızda kontrolcünün ona göre çalışması. Mesela PlayStation kontrolcüsünde bu var. Bu özellikle F P S oyunlarında kontrolcüden oynuyorsanız büyük bir fayda sağlayabiliyor. Ama daha böyle third person shooter oyunlarda böyle ekstra bir hava katıyor, bir eğlence katıyor diyebiliriz. Yarış oyunları için zaten bambaşka bir deneyim. Direkt bu şekilde de sürebiliyorsunuz. Yani normal direksiyon gibi de sürebilirsiniz. Bunların olmaması ve bir de işte pille çalışması açıkçası Xbox kontrolünü çok sevmeme rağmen benim tadımı kaçıran detaylardan birisi ve bu cihazda aslında bu sorunu çözüyor. Xbox kontrolcüsünü pil derdinden kurtarıyor hem de buraya makro tuşlar geliyor. Bunların dışında aslında bir artısı daha var. Bu cihaz sayesinde bunun bir de bağlamak için dongle'ı bulunuyor. O cihaz sayesinde aslında Xbox kontrolcünüzü daha önceki bir videomda da anlattığım gibi PlayStation dört ve Switch ile de uyumlu hale getirebiliyorsunuz. Yani kontrolcünüze hem olmayan özellikleri kazandırıyorsunuz, pilden kurtarıyorsunuz ve kablolu bir şekilde kullanım da sağlayabiliyorsunuz o saatten sonra. Ve aynı zamanda PlayStation dört ve Switch için de kullanılabilir hale geliyor kontrolcü. Peki nasıl bağlanıyor? Aslında içerisinde anlatılıyor ve çok da kolay bir sistem var ama anlatmış olayım. Öncelikle içerisinden çıkan dongle'ı bilgisayarınıza veya Switch'e nereye bağlayacaksınız oraya takıyorsunuz. Ardından Xbox kontrolcünüzün pillerini çıkartıyorsunuz ve pillerin olduğu yere burayı takıyorsunuz. Gerçekten de tam olarak oturduğunu söylemem lazım. Çünkü o bataryanın olduğu kısım tam pil kısmına denk geliyor. Aşağıdaki o küçük kilitler de direkt aslında normalde Xbox kontrolcüsünün kapağının olduğu yere denk geldiği için bir kapakmış gibi oturuyor. Ve hemen üst taraftaki tip C kablosunu da kontrolcünün üstündeki tip C'ye bağlıyorsunuz. Bu sayede bağlanmış oluyor. Kontrolcü gücünü buradan alıyor. Ama artık tabii ki kontrolcü direkt çalışmadığı için artık adaptörle, yani dongle'la bağlanması gerekiyor. O sırada da zaten yine kutu içerisinden çıkan dongle devreye giriyor. Ve bu sayede de kesinlikle eli yormayacak bir şekilde, çok düzgün bir şekilde oturan, düşecekmiş gibi hissettirmeyen bir aparatla kontrolcünüzü bilgisayarınıza, Xbox'a veya nereye bağlayacaksınız tekrardan bağlayabiliyorsunuz. Bunu bağladıktan sonra daha sağlıklı bir kullanım için güncellemenizi tavsiye ediyorum ve uygulama desteği de bulunuyor. Bunun için detayları açıklama kısmında bir link olarak bırakacağım. Orada detaylı bir şekilde ilk adımdan son adıma kadar detaylı bir şekilde anlatılmış. Oradaki adımları uygulamanızı tavsiye ederim. Hem uygulamayı kullanırsınız bu şekilde hem de çok daha stabil bir performans elde edebilirsiniz. Evet, bağlantı kısmını anlattık ama nasıl bir performans var, nasıl çalışıyor orayı hemen anlatalım.
Şimdi normalde biliyorsunuz Xbox kontrolcüsü iki tane pille çalışıyor. Bu pillerin bir tanesi yirmi üç gram, yani iki tanesi kırk altı gram ağırlığında yapıyor. Ve bu elinde görmüş olduğunuz cihazda elli sekiz gram bir ağırlığa sahip. Yani öyle ekstra bir ağırlık katmadığını söylemem lazım. Çok da anlaşılan cinsten bir şey değil ve yine ağırlık merkezini çok güzel bir şekilde tutturduğu için öyle farklı bir hissiyat da vermiyor. Ve yine bunun üzerindeki hemen buradaki kısımdan şarj edilebiliyor. Bu aletin de sonuçta bir içinde batarya olduğu için şarj edilmesi lazım. Buradan hem şarj edebiliyorsunuz hem de bu şekilde kablolu bir şekilde de kontrolcüyü kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Peki batarya ne durumda? bin üç yüz miliamperlik bir bataryası var. Bu da yani aşağı yukarı beş altı saat çok rahat götürecek bir oynanış süresi sizlere sunacaktır. Yine oynarken bir yandan şarj edebildiğiniz için çok daha fazlasına da sahip olabilirsiniz. Yani şarj konusunda bir sorun çekmeyeceğinizi söylemem lazım. Yani pilden yana bir sorun çekmiyorsanız bundan yana da bir sorun çekmeyeceksiniz şarj anlamında. Hemen arkada zaten görmüş olduğunuz gibi makro tuşlarımız yer alıyor. dört adet makro tuşlar, bunun dışında profil değiştirme gibi burada farklı tuşlar yer alıyor. Bu dört tuşa atama yaptıktan sonra dilerseniz farklı profiller oluşturup farklı oyun tarzlarına göre profiller oluşturup o profiller arasında da gezebilirsiniz. Ve yine hemen arkasındaki tuş üzerinden de hiç uygulamaya girmeden profiller arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Burada biraz rahatlık kısmını anlatmak gerekirse gerçekten de elin o normal duruşunu, kontrolcüyü tuttuğunuzdaki o doğal duruşunu bozan bir yapısı yok. Zaten buradaki makro tuşlar hemen elinizin o doğal duruşundaki yere denk geliyorlar ve kesinlikle hani böyle işte sizin orada elinizi sıkıştıracak veya ne bileyim yanlışlıkla değecek bir noktada değiller. Tuşların hissiyatı gerçekten de güzel, daha böyle klik bir yapısı var. Yani biraz da switch tuşlarına benzediğini söyleyebilirim. Gerçekten de kaliteli tuşlar. Ve dediğim gibi elin tam doğal duruşunda olması gereken yerde oldukları için çok rahat bir şekilde basılıyor. İstemediğiniz sürece basma gibi bir durum söz konusu değil. Yani sürekli eliniz takılacak da basacaksınız gibi bir durum söz konusu değil. Rahatlık anlamında da Xbox'ın en büyük artılarından biri olan o rahatlık kesinlikle götürmüyor. Tam olarak durması gereken yerde duruyor. Ve tabii ki jiroskop desteği de kazandırıyor. Bunun için uygulamada önce bir kalibrasyon yapmanız gerekiyor. Ardından hemen zaten kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi jiroskop da burada önemli özelliklerden birisi. Hepsinin dışında bir de turbo özelliği de bu arada bulunduruyor. Bu arada iki farklı modeli var. Bir Armor X Pro, bir de Armor X. Bu elimde gördüğünüz Armor X, bir de bunun Pro'su var. İkisi arasında şöyle bir fark var. Pro modeli alırsanız zaten tüm özellikler geliyor. Ama Pro modeli almazsanız jiroskop desteği, kişiselleştirme ve hareket kontrolü özelliğini maalesef kullanamıyorsunuz. Açıkçası hani öyle çok da jiroskopmuş, şuymuş, buymuş onlarla uğraşmayacağım, sadece pil derdinden beni kurtarsın, birkaç tane de makro tuşları kullanırım diyorsanız Pro modele hiç gerek yok. Direkt bunu alabilirsiniz. Ama yok ben jiroskop desteğini de kullanacağım, uygulamadan işte özelleştirme de yapacağım derseniz o zaman tabii ki Pro modeli almakta fayda var. Ama dediğim gibi hani açıkçası ben kendim kullanım olarak bende Pro modeli de var, normal modeli de var. Ben normal kullanmak için açıkçası bunu kullanacağım. Bundan sonra Xbox kontrolcüsünü kesinlikle bu aparatla birlikte kullanacağım. Benim için Pro'ya gerek yok çünkü hem jiroskop desteğini çok kullanmıyorum hem de benim asıl derdim pille. O yüzden bu benim bütün derdimi çözüyor. Evet, peki sizler ne düşünüyorsunuz? İncelememizin sonuna geldik. Satın almayı düşünüyor musunuz? Siz pil konusunda bir sorun yaşıyor musunuz? Lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz farklı ürünlerin videosunu çekmeye devam edeyim mi? Lütfen onu da yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın.
Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Bu ürün dahil olmak üzere tüm ürünleri, Wraith'teki tüm ürünleri Z G R kupon koduyla indirimli satın alabilirsiniz ve bu şekilde bana da ufak da olsa bir destek yapmış oluyorsunuz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.